Işık çok güzel. Kendimi çok beğendim şu an. Kendimi beğendiğim için çok mutlu oldum ve biraz şımardım. O zaman vlog. Bir şey anlatacağım. Bugün yirmi dokuz Nisan. Bir ay önce Ankara'ya gitmek için bilet aldım işte bu bayram döneminde. Tren bileti. İşte yirmi dokuzunu aldım. Sonra annem dedi ki Irmak bir bak istersen, hani acaba saati yanlış mı biliyorsun? Şimdi yarın gideceksin, bir sıkıntı olur, bir şey bir kontrol et istersen. Ben bir kontrol ettim. Arkadaşlar bileti otuz Nisan'a almışım, yirmi dokuzuna değil. Düşünsenize ben dün kontrol etmesem bugün böyle gara gidermişim. Her şeyimi hazırlamışım, böyle çantam, valizim. Çantam, valizim ve ben. Öyle hayal edin lütfen. Gardayım. Sonra telefonumu açıyorum. Adama gösteriyorum. Sonra adam böyle yapıyor. Hanımefendi, bu bugünün bileti değil, yarının bileti. Ben böyle garda o sırada. O yüzden gidemiyorum şu an Ankara'ya. Bugün akşam gidecektim. Bütün arkadaşlarıma söylemiştim. Tunç çok morali bozuldu Tunç'un. <laughs> Sonra onun buradaki arkadaşlarımla da konuştum. Ve ben bir hafta beni göremeyecekleri için dün benimle buluştular. Ben böyle İlda'yı arkadaşıyla buluşmasına engel falan olup çekip getirdim. Akın Gebze'den falan geldi, yani okula gelmişti ama yine de benim için kaldı daha uzun. Ve bugün hala İstanbul'dayım hala. Böyle TikTok sesi gibi oldum. Hala buradasın ya. O zaman bugün güzel göründüğümüzü düşündüğümüze göre benimle memlekete gitmeye hazırlanın. Memleket dediğim yer de Ankara. Neyse, valiz hazırlayacağız şimdi. Müzik açacağız ve de telefondan video çektiğim için, çünkü kameram yok, çünkü YouTube'dan para kazanmıyorum ve kamera alacak param yok. Bilgisayardan müzik. Çık. Dünyanın en iyi playlistini buldum. Şarkıların ne olduğunu bilmiyorum bu arada. Adını beğendim. Şimdi bunu yapacağız. İlk şarkının ilk on saniyesinden bu playlisti beğendiğimi söylüyorum. Önerilerime çok güvenmeniz gerektiğini anlamışsınızdır.
Nothing like your smile in the morning, following the linings on your cheeks. 'Cause baby, in your absence, life is boring, so I'll never leave. Mm-mm.
Dans playlisti değil. Yani tamam böyle yapıyorum. Ama benim bildiğim şarkılara ihtiyacım var dans edebilmem için. Eşlik de etmek istiyorum. Ne olacağını bilebilmek istiyorum. Ve de dünyanın en iyi şarkıları olsalar ve duymamış olsam tamam. Ama öyle de değil. Böyle herkesin odasında şeyleri olur ya. Bir yerlere böyle bir şeyler fırlatırsın, kıyafet. Herkes dağınıkmış gibi davrandım. Pardon, ben dağınık bir insanım. Ve dağınık insanların odasında böyle şeyler olur. Mesela Ankara'daki odamda bir pufum var, onu yapıyorum. Burada da askım var. Askımın üstüne atıyorum her şeyimi. Şimdi onlarımı çıkardım buraya. Ve onları şimdi katlayıp nelerini götüreceğim, neleri götürmeyeceğim, burada bırakacağım bilmem ne, onlara karar veriyorum. Burada bu elimde böyle sallayıp durduğum şey iç çamaşırı falan değil. Bu bir askılı bluz body, daha doğrusu böyle. Tatlı bir şey değil mi? Ve şu an böyle tutunca böyle siyah bir şeyin üstüne giysem çok tatlı olurmuş gibi göründü.
It's easier to love when it's you by my side, shining through the cracks like the first morning light. Feeling like a child through the days and the nights, living in your arms as the years go by.
Götürmeyeceklerim. Geliyorum ve valizi yerleştiriyoruz. Hava karardı. Çünkü ben içeri gittim dolaptan bir şeyler almaya. Ki aldım da. Görmüyorsunuz. Aldım da. Ben çok oyalanmışım bir şeylerde. O yüzden hava karardı. O zaman valiz hazırlığı. Bu biraz göbüşlü bir video olacak çünkü.
It's easier to love, oh, oh,
Boş yerim kalır dedim ve sonra yaptığım şeye bakın. Bitti.
easier to love, oh, oh.
Evet arkadaşlar, valizimi hazırladım. Ee, birkaç şey koyacağım. Parfümümü koyacağım.
It's nothing like the way that you adore me.
Sadece parfüm olabilir bu birkaç şey dediğim şey ama bundan şu an emin değilim. Ve bugün derse bir şey götürmeyi unuttuğumu hissettim. Sonra ne olduğundan emin olmadım. Sonra derse gittim ve neymiş? Kalem kağıt. Defter ve kalem götürmemişim. Yani sadece kendimi götürmüşüm. Zaten başka hiçbir şeye ihtiyaç yok yani ders için. O yüzden kendime şu an pek güvenmiyorum. Bir süre açık dursun bu.
Duş aldım. Valizimi tam olarak kapattım. Makyaj malzemeleri koydum. Koku koydum işte. Bir de yüzümü yıkadığım bir şey var Neutrogena'nın. Onu koydum. Kapattım. Çantamı hazırladım. Powerbank'imi şarja taktım. İnşallah sabah unutmayacağım. Onu içine koyacağım. Günaydın. Saat on bir ve hazırım. Olmadı, dur. Sırt çantam var. Bir tane bu çantam var. İçine de Serbiş ve Kurbiş'i koydum. Adları bunlar, bilmeyenler varsa. Onları her yere götürüyorum. Kurbiş yeni gerçi, o ilk kez başka bir şehir görecek ama. Ay yok, Ankara'dan İstanbul'a geldi zaten. Yeni bir şey görmeyecek ama Serbiş çok yer gezdi. Sonra bu da valiz. Oy. Dün kaldırabildiğim kadar kolay olmadı tabii, ağırlaşmış biraz. Ankara yolcusu kalmasın.
I can feel love from miles away. And the light in your eyes tells me stories of life in a more perfect place where I wanna stay.
Araba vlogu. Tunç geldi, onu almaya gelmiştim. Çok utandım şu an bu yaptığım hareketten. Arkadaşlar sarı bir Beetle kullanıyorum. Çok mutluyum şu an. Öpüyorum şimdi de çünkü gerçekten çok utandım. Bay bay.